Bak herkes bir şeyler yapmak için şey yapıyor, ne bileyim işte birileri oturuyor senaryolar yazıyor, aman şu filmi de yapsak şöyle olsak bir konuşmalar. Birileri oturuyor şöyle bir kafeye açsak, herkes bir şeylerden bahsediyor. Ama bunu yürüyüp de gerçekleştirmek çok zor. Bizim en önemli yaptığımız şey bir adım atıp bu yolu yürüdük. Bunu ne için yaparsan yap.
Bence burada hayatla alakalı çok güzel şeyler var. Zamanla alakalı. İkinci şans demeyeyim. Çünkü belki o zaman çerçevesi içerisinde 20 şans gelmiştir ama sen farkında değilsindir. Biraz farkındalık meselesi. Yani gerçekten içinde bir şey varsa, herhangi bir şeye karşı bir tutkun varsa, onun peşinden gitmeyeceksen de yani ne yapacaksın, anlatabiliyor muyum?